T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Nevin Erdem'in yazdığı Anayasa Mahkemesi kapatılacak mı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Süleyman Soylu'nun Anayasa Mahkemesi'ne yönelik tehdit ve eleştirilerine önce Devlet Bahçeli'den ardından da Erdoğan'dan destek geldi. Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin son dönemlerdeki kararlarının sancılı ve sakat olduğunu, bu mahkemenin darbe dönemlerinden kalmış küflü prangalardan biri olduğunu iddia etti. Yeni baştan yapılandırılmalıdır dedi. Erdoğan da Bahçeli'nin sözlerine atfen parlamento bu konuda Anayasa Mahkemesi ile ilgili yeni yapılanmaya giderse, yeni adım atarsa seve seve ben de buna katılırım dedi. Soylu'nun ilk anda bireysel çıkış gibi gözüken sözleri, Bahçeli ve Erdoğan'ın da dahil olmasıyla birlikte sistematik bir operasyonun başlangıcı haline dönüştü. Anayasa Mahkemesi'nin bin dokuz yüz altmış iki yılında kuruluşu, Türk hukuk tarihinin önemli kilometre taşlarından biridir. Mahkemenin temel görevi anayasaya uygunluğun yargısal denetimini yapmaktır. elli sekiz yıllık tarihi boyunca oldukça kritik konularda önemli kararlar vermiş, yirmi beş siyasi partiyi kapatmış, çok sayıda kanunu iptal etmiştir. Bazı kararları sert şekilde eleştirilmiş, bazı kararları alkışlanmış, bazen özgürlük alanlarını genişletmiş, bazen daraltılmasını onaylamıştır. iki bin on yılındaki referandum sonucunda bireysel başvuru hakkının getirilmesiyle birlikte Anayasa Mahkemesi bireylerin temel hak ve özgürlüklerinin korunup standartlarının yükseltilmesinde çok daha önemli hayati bir konuma yerleşti. Mahkeme kendisini hızla geliştirerek bu yeni konuma ciddi ölçüde adapte etti. Bireysel başvuru yoluyla birçok hak ihlalini tespit ederek bu ihlallerin giderilmesine yönelik kararlar verdi. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne bin dokuz yüz doksan dokuz yılında resmen aday ülke olarak kabul edilmesi, iki bin dört yılında Avrupa Birliği üyelik müzakerelerinin başlamasına karar verilmesi, iki bin on yılında bireysel başvurunun kabulü hem bireylerin hak ve özgürlüklerinin korunması hem de mahkemenin etkinliğinin artması noktasında önemli olaylardır. Anayasa Mahkemesi'nin bireysel hak ve özgürlüklerin korunması ve standartlarının yükseltilmesine katkısı artarak devam ederken, halkın bir anda geldiğini düşündüğü, iktidarınsa oldukça hazırlıklı olduğu anlaşılan on beş Temmuz darbe girişimi yaşandı. Darbe bahanesiyle Türkiye'de Anayasa Mahkemesi dahil tüm kurumların temel kadrolarıyla oynandı. Bu öyle bir kodla oynamaydı ki adaletin temsilcisi Temiz adeta paralı bir askere dönüştü. Anayasa Mahkemesi bir anda varlık gayesini, bağımsızlığını, tarafsızlığını, hukukun üstünlüğünü unutarak iktidarın politikaları doğrultusunda hareket etmeye başladı. İktidarın fişleme listelerinde isimleri bulunan mahkeme üyelerini Profesör Doktor Erdal Tezcan ve Doktor Alparslan Altan'ı ihraç etti.
Ne Tercan'ın ne de Altan'ın dosyalarında suç işlediklerine dair en küçük bir delil vardı. Sosyal çevre bilgisi gibi absürt bir gerekçeyle Tercan ve Altan'ın suçlu olduklarına karar verdiklerini ilan ettiler. Hukuksuzluğun bir sınırı var mı? Bu karara bakılırsa yok gibi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Alparslan Altan'ın dosyasını incelediği ve tutuklandığı sırada dosyasında en küçük bir delil olmadığını on altı Nisan iki bin on dokuzda tespit etti. Ama Altan hala bir cezaevi hücresinde. Anayasa Mahkemesi'nin iki üyesinin diğer üyeler tarafından hukuka açıkça aykırı şekilde ihraçları, darbe teşebbüsüyle başlayan, halen devam eden, ne zaman biteceği de belli olmayan bu kapkaranlık hukuksuzluk döneminde Anayasa Mahkemesi'nin yeni fonksiyonunun iktidarın politikalarını meşrulaştırma olduğunu göstermektedir. Kendi üyelerine acımasız bir hukuksuzlukla saldıran bir heyet, başkaları için hukukun üstünlüğünün nasıl güvencesi olabilir? Nitekim mahkeme bu kararından yaklaşık iki ay kadar sonra milyonlarca kişinin hak ve özgürlüklerini ihlal eden düzenlemeler içeren OHAL K H K'larının iptali istemiyle C H P tarafından açılan davada OHAL K H K'larını inceleme yetkisinin bulunmadığı yönünde karar verdi. Bu kararın kabaca anlamı şudur: İktidar bir OHAL K H K'sıyla isterse anayasanın tüm hükümlerini değiştirebilir. Vatandaşların her türlü hak ve özgürlüklerine müdahale edebilir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kaldırabilir, rejimi değiştirebilir. Peki öyleyse Anayasa Mahkemesi'nin varlık gayesi nedir? Mahkeme iktidarın hukuksuzluklarına meşruiyet yaratmak kaygısıyla daha da ileri gidiyor. dört Haziran iki bin yirmi tarihli Hakim Yıldırım Turan'la ilgili kararında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının Türk mahkemeleri açısından bağlayıcı olmadığını ifade ediyor. Ulusal yasalar, anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki açık hükümler karşısında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığı konusunda en küçük tereddüt bulunmamaktadır. Ancak tarihinde ilk kez yarısı hukuk fakültesi mezunu olmayan üyelerden oluşan Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarından istediğime uyarım, istediğime uymam diyor. Paşa gönlüm nasıl isterse yani. Gelinen aşamada artık ne Anayasa Mahkemesi için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi için Anayasa Mahkemesi vardır aslında. Bundan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yapması gereken Anayasa Mahkemesi'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmak için tüketilmesi gereken bir iç hukuk yolu olmadığına karar vermektir. Bu açıkça gözüken kaçınılmaz bir sondur. Nitekim Avrupa Yargı Birlikleri Başkanları da Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'nin tüketilmesi gereken bir iç hukuk yolu olmadığını açıklayarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne çağrıda bulunmuşlardır. Anayasa Mahkemesi'nin çok nadir olarak iktidarın taraf olduğu davalarda verdiği hak ihlali kararları bu kaçınılmaz sondan kaçma hamlesidir.
Karşılaştırma yapmak tartışılabilir. Ancak iktidar tarafından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılacak başvuruları geciktirmek amacıyla kurulduğu açık olan OHAL Komisyonu dahi her yüz başvurunun sekizinde olumlu karar vererek görüntüyü kurtarmaya etkin bir mekanizma olduğunu göstermeye çalışmaktadır. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin verdiği birkaç hak ihlali kararına bakıp da sanki bağımsız, tarafsız, bireysel hak ve özgürlüklerin güvencesi bir mahkeme varmış ve bu mahkeme kaldırılmaya çalışılıyormuş gibi bir algıya kapılmamak gerekir. Soylu, Bahçeli ve Erdoğan'ın Anayasa Mahkemesi'ne yönelik saldırılarını herkesin gördüğü yukarıda sözü edilen kaçınılmaz sonu geciktirmeye, engellemeye yönelik taktiksel sözler olarak değerlendirmek akla daha yatkındır. Hukuku çiğneyerek iki üyesini ihraç eden, dört yıldan daha uzun bir süre hücrede tek başlarına kalmalarını izleyen, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını açıkça yok sayan, temel olarak iktidarın politikalarını meşrulaştırıcı kararlar vermeye odaklanan bir mahkeme olan Anayasa Mahkemesi, bugün itibarıyla üzerinde Anayasa Mahkemesi tabelası asılı olan bir binadan ibarettir. Bundan dolayı Soylu, Bahçeli ve Erdoğan'ın tartıştığı şey içinden adalet çıkarılmak suretiyle boşaltılmış olan bir binanın yenilenmesi tartışması olarak da görülebilir. Oysa Anayasa Mahkemesi binası zaten yenidir. İhtiyaç olan şey bina değil, adalettir. Bağımsız ve tarafsız bir şekilde hukukun üstünlüğünü sağlamayı varlık gayesi edinen hakimlerdir, mahkemelerdir, diyor Nevin Erdem T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.